Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydın olsun. Hepinize izleyici arkadaşlarımın hepsine arkadaşlar. Bugün ben soğanlı suda haşladığım tavuk çorbam var. Şöyle bir yarım kilo tavuğu güzelce haşladım. Küp küp doğradım. Bakın nohut büyüklüğünde, fazla küçük değil. Bir çay bardağı pirinç, tuz, karabiber, bir kaşık da tereyağı. Terbiyesini de bunları koyduktan sonra terbiyesine geçeceğim arkadaşlar. Şöyle bir çay bardağı pirinci yıkadım güzelce. 2 litre suya koydum. Burada bir tık kaynasın. Fazla değil. Pirinç koydum. Hemen hemen kaynara çıkıyor arkadaşlar. Burada soğanlı haşladığım tavuk suyunun soğanları içerisinde pişmiş. Bakın. Şimdi bunları güzelce ben çırpacağım. Soğanlarını da içine koyacağım. Dışarıya atmayacağım. Lezzeti orada zaten. Haşlanmış soğanla tavuk. Çırptığım soğanlı suyu da çorbanın içerisine alıyorum.
Hadi görüşürüz.
Şimdi terbiyesine geçtim. Şöyle bir çorba kasesi doluca yoğurt. Yarım kaşık un. Un koymadığımız zaman güzel olmaz arkadaşlar. Pirinçli ama az un koydum. Bir tane yumurta. Beyazını da koyuyorum ben yumurtanın. Şu baharatlıklarını da çorbanın içerisine attım tuzuyla karabiberi. Bunu özleştireyim. Şimdi sıcak suyla bunu açacağım. Çorbanın kendi suyuyla azar azar ilave yaparak terbiyeyi özleştirelim. Pirinçleri fazla pişirmeyeceğim. Pirinçler kaynıyor ama çok piştiği zaman lapalaşıyor. Aynı pilavın içindeki gibi kalsın. Böyle sıcak suyla açarsak arkadaşlar terbiyesini kesilme olmaz. Şu üzerindeki karabiberleri şöyle üstten çırpalım, dağılsın. Pirince değmeden.
Hazırladığım tavukları da içerisine alıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, pirinçleri fazla pişirmedim. Ezilmesin, lapalaşmasın. Böyle diri kalsın. Onun için pirinçleri çok pişirmeyin. Kesilme falan olmadı çorbamda. Hafif hafif şöyle karıştıralım. Burada da tereyağını koydum. Erisin. Az bir kırmızı toz biber, bir de nane ile sosunu da üzerine ilave yapacağım. Çorba tamam arkadaşlar. Şöyle servisimi de yapayım. Tadına baktım, çok lezzetli olmuş. Üzerinin nanesini de yakayım. Yağ eridi. Nanesiyle kırmızı toz biber. Bakın arkadaşlar, mis gibi oldu. Aynı tariflerimi sizler de yaparsanız aynısını yakalayabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Songül Şef'e abone olursanız çok memnun olurum. İzlerken abone tuşuna dokunursanız Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.